Ki.
Ha.
He, videoları.
Hı.
Annem olsaydı daha güzel derdi.
Aralık ne?
Annem bir şeyler sayıyor ya.
He.
Annem şey derdi.
Aralık.
Sağlık, durluk, aralık, bolluk, can suyu, et.
Aralık, duruluk. Etlik, uykuluk.
Yok başka bir şeyler daha diyor.
Unuttuysak onu da sen söyle.
Yok onu diyemem.
Tamam.
Ee,
Hı, şampuan da verin.
Meral kafasına dök azıcık.
Elime ver de soğuk olmasın.
Heh. Ablam ka- çocuk doktoru gibi aynı ya.
Vallahi.
Maşallah bak kaç sene olmuş ya.
Allah he o çok güzel biliyor.
Senay
Nisa Azralar çok yıkadı.
neyse hepsi hepsinde var.
Nimet abla da yıkadı.
Abla ablamın da var.
Bana şimdi yıka desen yıkayamam ben.
He ben de.
Gerçek.
Unuturum.
Yıkanır be ne olacak ki?
Hmm.
Unuturum ben.
Nimet abla da güzel yıkıyor da.
Hmm.
Meral şu çıt çıtlısını da ver de onu da azıcık ısıtayım bari. kız.
Tamam.
Yok. Heh, orada çıt çıtlısını. He onu.
Hop.
Şöyle tutayım bari şeyi.
Hala,
Ellerin içine getir böyle.
Şöyle ısınsın.
halaları cıbı cıbı yaptırıyor. Biri suyunu döküyor.
Hı.
Bak kendi yapıyor ha.
Sallayacağım abla ayağında.
Hı. Sallıyor musunuz siz hiç salladınız mı?
Hiç sallamadık yok.
Hiç sallamadı biz.
He.
Sallayalım ya. Bir şey olmaz.
Burası ne? Gülü var.
Nere?
Şurasında sanki. Kırmızı mı?
Bilmem.
Şurası. Bak fark ettin mi? Ya kızarıkmış ya da kızarmış olabilir.
Ha. Kızarıktır ya belki.
Ayaklarını da getir halası.
Hı.
Mor baksana poposuna.
Öbüründe.
Hı.
Çok kızarık ya.
Tuzladınız mı Şerife?
Yo, nasıl tuzlanıyor?
Yok ya tuzlamadık ya.
Ağzına falan.
Azra'yı çok tuzladık.
Sal sallayayım mı Şerife?
Salla salla.
Salla salla.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Oy, kız kız kız. Dök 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 halası dök halası
Salla diyorum ama.
Haşalı da uyur şimdi.
dök. Hı.
Eşheden la ilahe illallah.
Kulaklarından?
Eşheden Muhammeden
Sağ.
Kafada?
Resulullah.
Bilmem vallahi.
Yok boş ver kafayı boş ver.
Niye?
Kafadan sallama boş ver.
Aa, ama bak ben Emine'yi hep salladım ya Emine'nin boyu ne kadar uzun.
Ha.
Evet.
Ama boş ver ya.
Kısa kalsın.
Babasının boynu takısı zaten.
Oo. Azıcık da ön tarafını çevirelim babası önden de kameraya çeksin. Heh.
Hı.
Yavrum.
Heh.
Hı.
Oy, oy.
Dök halası.
Oy, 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 oy.
Oo.
Hı, hı.
Oy. Çok. Ha, ha.
Aa, önden
Tamam, tamam, tamam.
Tamam tamam tamam. Dök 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 halası dök halası dök halası.
istemiyor.
Hı.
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 Şöyle.
Oo.
Gerisi kaldı ya.
Hı.
Hmm, soyulur daha derisi.
Oh!
Tamam mı?
Çikiye bak, çikiye bak, çikiye bak, çikiye bak. Kadir alın çikiye
Rengi niye öyle abla?
Oy.
Değil mi tamam.
Ne bileyim Şerife ben.
Rengi normal mi acaba?
Ben görmedim. Kız çocuğu. Normal normal. Her şey normal.
He.
Oo, her şey normal gördük canım. Hmm, tamam. Hadi.
Tamamdır.
Hadi bakalım biz.
Tamam. Evet.
Bu kadarcık. Bu kadarcık bitti. Hı?
Şu yağıyla iki yağlı yak. Tereyağıyla.
Sen çektin?
Teyzeye.
O elektrikleri kapadın çok sıcak oldu. Şerife. Yok yok iyi.
Ha.
Mis.
Bu nasıl kapatılıyor?
O mu?
Fişini çek.
Alttan herhalde. Ya.
La fişin.
Ha şu fişini
Düğmeleri mi var?
Kapı değil mi?
düğmeye Ha, çok sıcak.
Yapayım ben değil mi? Yapayım.
Ya eline de kalacak.
Gösteri şey mi olmuş?
Süt dolmuş ama ovalamayın.
Ha. Bir şey yapmıyor zaten.
Ne olmuş?
Sütlerim süt dolmuş göğüsleri. Oo pehlivan ya.
Hı, ya ya.
Pehlivan pehlivan.
Hı.
Hı, Haşat oldu. Ay çiş mi yapmış yok. Burası ıslak ya dedim.
Yok çiş yaptı herhalde.
Hmm.
Ya.
Oho.
Artık bunu yıkayacağız şey.
İşte. Yok yıkarım. Islatmış mı?
Yok çok değil.
Çok değil ya az bir şey oldu herhalde.
Derisi nasıl çıkıyor yağlandıkça.
Ay göbeğine baksana.
Bezi de büyük geliyor.
En küçük bez bu.
Sen şey yapsana Şerife. Sen
Şöyle katlayabiliriz şöyle.
Hı, o öyle katlayıp yapıyor da.
Ha.
Ya <clears throat> şeylerde.
Oğluşum. Oğluşum sen ne yaptın? Bıcı bıcı mı yaptın? Ne giydireceğiz annesi?
Ne yaptık? Sana şunu.
Bir Galatasaraylı daha dünyaya geldi. ha?
Ya.
Fanatik. Fanatik. Derbi, derbi maçında dünyaya geldi zaten. Değil mi?
Aa, Fenerbahçe yo Fenerbahçe maçı Fenerbahçe Galatasaray maçında mı
He, 3 Kasım. 3 Kasım'daydı.
Anne bayım mı yaptı?
geldi?
Evet.
Hayır, cumaydı.
He.
Maç cumartesi oldu bu.
Hı, bir gün önce.
Bir gün sonrası işte.
Bir gün sonrası oldu.
Aha. Derbi maçından sonra.
Fıstığım ne yapıyorsun?
Gerçekleri tarih yazar.
Anneciğim yeleğini giyer misin oğlum?
Hı hı.
Annem, annem.
Abim zaten geldi şeye direkt Galatasaray niye giydirmedin dedi.
He. <laughs>
Dedim abi giydireceğim.
Hoş geldiniz.
Bu kimin? Be- Berat senin mi?
Senacığım.
Benim.
Maşallah. Adı ne?
Muhammed Taha.
Hmm.
Ay buralarda çok şey olmuş.
Ay.
Şeker falan.
Niye olmuş?
Hani sinir.
Ha. Kocaman kocaman oldu kocaman kocaman.
Ee,
Artık. Çocuklar çabuk büyüyorlar gerçi.
Hı.
Aynen.
Ne çabuk yaptın?
Evet. Şimdi
Bayağı.
Evet.
Muhammed. Bak bana.
Hı. Sena.
Sena.
gözler
Daha yeni banyo.
Hı, İnşallah.
Sena daha yeni banyo yaptı.
Uyur uyur.
Ağzım kalktı.
Uykuda şeyimiz yok.
Hı hı.
Şunu koyalım.
Uyanmıyor bile.
Bak çişine bayağı
Aşkım.
He, buraya da geçmiş mi?
yapmış. Yok. Bunda yok.
Yapmış.
Hı hı. Böyle uyutuluyor böyle böyle böyle. Çocuk uyutma şeyi var biliyor musun?
Uyanmıyor zaten. Şöyle yapıyorlar ya yüzüne.
Böyle şeye sarıp yok yok böyle havlu gibi bir şeye doluyorlar. O kadar güzel uyutuyorlar ki o videoları izlesen.
Ha.
Sena.
Ha.
Bilmem.
Çok güzel şeyler var.
Hı?
Bir ara şey yapıyorlardı şöyle.
Bay bay.
Yüzüne şöyle şöyle yapıyorlar ondan
Ha, yok yok öyle değil.
Oo.
Kadın bir tanesi böyle bir şey sararak, dolayarak dolayarak böyle çocuğun.
Oo.
Hem de tam uyuma şekline getiriyor.
O bir aslan.
Allah.
Oo.
Bu prenses ablası.
Oo.
Şapka.
Dondurmacı şeyi gibi o da.
Hı.
Bıyıkları da var.
Tamam gözü de kapattık.
o gitti. Hemen gider.
Hoppa.
Bu e, senin adın neydi?
Çok çabuk.
Rümeysa.
Ay aynı annesinin fotokopisi ya kız bu.
Hoş geldin.
Ciddi mi?
Evet.
He.
Bakayım. Aynı Meral.
Hmm, Meral'in küçüklüğü.
Ne haber? Vallahi maşallah. Allah'ım ya Rabbim.
Liseye geçti.
Ciddi. Aa.
Ha, lise 1'e gidiyor.
Ay yaşlanmışız ya.
Nurdan telefonum sende mi?
Yani.
Ah.
Ben geldiğimde Fatıma Ati küçücüktü.
Çantanın içinde bir telefon mu var?
Hmm.
Ha, onlar genç delikanlı.